Dışarıyla içeri 15 derece oynuyor herhalde, öyle söyleyivereyim. Güneş de var ama nasıl bir ayaz var mübarek. Bir yana esiyor, bir yana dönüyor. Gök yavruyu bırakıverdim de. O da ince ince çalışmaya başladı kendi kendine. Maşallah var, iyi atımları var. Çok hoşuma gidiyor. Güzel olacak kuşlardan bir tanesi. Sezon içinde demiştik arkadaşlar buna bir bakın diye. Abi Allah nasip ederse böyle bir iki dakika bulayım. Nerededir, nereye gitti, ne yaptı? Bir bakalım. Şu yanlarda uçuyordu en son. Pişt, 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 pişt. Nereye gitti o? Allah Allah. Abi karga geldi kovalıyor. Zaten bir yaralıydık. Atmaca gördü, alanı terk etmiş. Evet. Bir tane şu mu? Yok. Bir tane şey vermiyor. Taviz vermiyor. Bekledi kaldı orada namussuz. Abi gök kayboldu. Kuşçu aleykümselam lan Sinan. Maşallah dediğimiz 10 dakika yaşamıyor oğlum. Namussuz geldi ta burada duruyor. Geldi kuş havada kayıp. Karga oraya kadar kovaladı, şöyle de dolanıp duruyor. Senden konuştuk. Video çekim dedim, yayını açayım dedim, havada kuş kayboldu nereye gittiyse. <laughs> Allah Allah. Abi hava çok soğuk.
Yeşil olmaz, yeşil olmaz. Maviye boyayın. Olsun, onu aslan olarak kullanın. Maviye boyayın. Cavit hayırlı olsun yeğenim. Malı yeniledin.
Rengi güzel değil mi?
Çok güzel. Köye giderken üstü açık hava bundan mı gideceksin? Köye giderken bundan mı gideceksin diyorum. Peruk uçmasın, dikkat et.
Köyde gezeceğim, köyde.
Köyde mi gezeceksin? Abi. Domuz ona bir çaksın 5 takla attırır. Arabayı pert ediyor. Kuş yine kayboldu ya la. Vallahi billahi var ya. Ha geldi geldi, yakaladım. Abi atmacadan dolayı gel. Atmacadan dolayı nerelerde geziyor. Salih hoş geldin. Acemi aleykümselam. Abi kuş. Aferin, aferin. Aferin oğlum gel. Gel. Atmacadan dolayı nerelerde geziyor. Gel oğlum gel. Gel bir tane kuş atayım ondan takıla koy gel. Soner aleykümselam. Şuna abi namussuz bir tane taviz vermiyor. Baksana ikisi birden geziyor. Bir tane taviz vermiyor abi, anlamadım. Şimdi durarsa eyvallah. Habire kuş kaldırıyorlar lan. Bir tane kuş uçutturmuyor. Şuna bir bak. Allah Allah. Niye dayım lan? Vallahi dayı dinlenmeye de çeker, kısır da olur, yumurtayı da keser. Ay! Hep ne kadar piç var arayıp buluyoruz abi. 30 tane kuşu birden kaldırıyor. Nereye gitti o? Kalk lan. Kalk bak şöyle de. Seni görür gelir. Pişt.
Nerede kopamadı. Yukarı mı çıktı, aşağı mı indi? Abi orada 10 tane kuş uçuyor yok. Bir tane kuş bırakıyor. İki tane atmaca birden geliyor. Bir tane de gelmiyor. İki tane geliyor. Bir tane kuş bırakıyor. Adamlar 10 tane 15 tane kuş uçuruyor. Bir tane gelen yok. Vallahi abi şu başlıyor. Gel hacım bunu götür lan. Kardeş. Şu yavru dişi başlıyor babacan. Şu dişi başlıyor baba. Hop. Bu da serte düşüyor. Gel bunu götür baba. İyi de geziyor. Bulutun katında iyi de çalışıyor. Bak şimdi. Dişi dişi. Kızgınlıktan da deli oluyor. Ah, geldi geldi. Gökhan hoş geldin. Kızgınlıktan da deli oluyor. Şu yeni başlayan gökten de eşleşiyorlar. Kafayı da kaldırıyor. 1-2 1-2. Ona da atmaca vurdu diye düzeldi bu da. Gel. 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 Bizim dişi dayı. Hasan Öztürk'ün aldığı dişi. Bunda beyazlar var, şımarıklar var, pakizeler var. Bu dişide 3 tane kuş var. Acemi. Bak bir dakikada bunu da çıktı. İyi çalışıyor. Bu da iyi başlıyor. O gök erkenen eş. Allah atmaca almasa 10 güne kalır kalmaz. Ben uçuruyorum bak. Atmaca alır mesuliyet kabul etmem. Fark etmez. Canın ne istiyorsa onu getir. Üstüne ekleme yaparım, haberin olsun yalnız. Bak bu da çok güzel olacak. Nerede o? Bu da kafayı kaldırıyor. 2-3 2-3 böyle hızlandırıyor. O yukarıda gök erken eş. Ondan eşleşiyordu. Baksana 1-2 1-2 kafayı kaldırıyor. Sıkıntı yok, canı sağ olsun. Para mı sorduk sana dayı? Bak şu ikisi eş. Baksana ikisi de kafayı kaldırıyor. Yukarı yukarı çalışmaya başladılar. Gök erkek iyi olacak. O beyaz dişiyle de ense de bak. Kafayı kaldırdı. Havayı başa düşüyor. 2, 1, 3. Kafasına göre ince ince başlıyor. Aynen. Vallahi oyunlu soyunsuz Soner. Kahrettirdi bize vallahi. Kahrettirdi. Yavaş gel kızım. Erkek yukarıda iyi çalışıyor. Maşallah var. Buna da bu vurdu. Bu da çok güzel olacaktı. İyi başlıyordu. Çok geri kaldı. Şimdiye başlaması lazımdı bunun. Atmacadan anca kendini topladı.
Dışarı soğuk abi. Vallahi kulübeyle bura 15'te oynuyor. Bildiğim buz buz. Allah. Ah, ellerim dondu. Görebildik mi? Neredeler? Dur şuradan göstereyim ha. Yakaladım. Aleykümselam. Vallahi gök erkeğin bir gelmeleri var arkadaşlar. Bu kuşu Allah nasip ederse ayrı bir seyredeceğiz. Yani bildiğin taş düşüyor, öyle geliyor. Çok güzel olacak bu erkek. Buna da atmaca vurdu biliyorsunuz. Baksana kızgınlıktan deli oluyor. Aleykümselam Deniz abi. Cema hoş geldin. Şakbayı giymedik aşağıdan da kafada 4 tane tüy var. Hangi erkek? Öbürü yukarıda mı kaldı? Bakın nerede tabii. Çok çabuk yükseliyor. Bunu da çıktı herhalde ikisi bak. Eş onların ikisi. İyi çalışıyor. Hırslandırıyor. O onu, o onu öyle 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 öyle. Ne sürprizi var lan? Hayırdır? Nereye gittiler? Şöyle bir bakayım bakayım. Görebileceğim, bulabileceğim mi? Ay maşallah, ay maşallah. Gökün atmayı görüyor musun abi? Nerelerden geliyor? Vallahi var ya bildiğim mermi geliyor. Deniz abi sana verdiğim kuşun kardeşi bu da. Bu da sana verdiğim o kayboldu dediğin erkeğin kardeşi bu da. Nasıl hırslanıyor. Beyazı ne yaptı? O bunu da bıraktı geldi bak. Acayip, acayip atmaları var yalnız bunun Deniz abi. Abi gel işe bak. Hay canını yerim senin var ya. Allah'ına kurban senin vallahi. Helal olsun yediğin yem lan. Hala oğlu diyor ya. Öyle mi diyordu? Allah iyi olacak, iyi olacak. Allah nasip ederse. Abi kuş bu kadar düşer. Başka bir şey demiyorum. Hop. <laughs> Yabanilerden aklı çıktı. Yabanilerden aklı çıktı. Burayı çok seviyor. Bütün kardeşler hep buraları seviyor. Bu yöreden acayip atıyor bunlar. Ba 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 ba. Abi bir cevap vereyim gel. Vallahi kurban olsun abi la yollayıvereyim Deniz abi. Kuş dediğin de itin olur baba la.
Şu babası. Babayı da uçuruyorum. 5-6 yaşında bir erkek böyle. Ben bunu da attım uçsun diye. Uçan kuş yok. Beyaz bulutun katında kayboldu bak. Acemi. Gel gel gel. Ümmet baba sağ ol. Vallahi elim donuyor. Size bir şey diyeyim mi? Yani Allah nasip eder. Olur ise böyle 15-20 güne kadar bu kuşu ayrı bir seyrederiz. Gel la gel. Aferin. Gel gel gel. Gel. Bura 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 gel. Vallahi çok güzel olacak abi. Gel. Neredesin? Gel. Allah Allah. Gel şöyle yere yere gel gel gel. Gel. Ne var lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Gel gel gel. Gel. Şunları abi bir iki kuş atalım. Bunlar kuşa dayanmıyor. Ama güzel olurlar. Gel bakayım. Siz çıkın. Şunlardan da var kovalayacağımız esasında. Deniz abi. Bunu da yollayabilirim istersen. Alayı da yollayabilirim. Bak bu da iyi olacak. Abi o da çalışkan bir kuş. Aynen aynen. Geçin lan. Çıkın bakın. Pişt, sen de çık. Pişt, pişt, pişt. Bunlar normalde doyurdum. Çıkarmayacağım abi de. Şöyle bir tane. Baran hoş geldin. Aleykümselam. Gel. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Allah ezan okunuyor. Allah nasip ederse inşallah bu kuşu bir seyredeceğiz abiler. Gel. Gel. Şunun kardeşini de aldatmaca herhalde. Gözükmüyor. Gel. Vallahi yere ineceğim. Oralarda işin yok. Yer burada. Herkes yerini bilecek.
Gel öyle kalktı mıydı yukarı çıkmıyor. Herkes yerini bilecek. Abi. Çıkın da gel. Bunları iyi doyurduk. Normalde sen de burada mı kaldın? Buyur, kuşun yavrusu var. Onu da buraya koymuşuz. İşte kuşun yavrusu var. Onu da oraya koymuşuz. Allah. Eyvallah dayım. Vallahi aradım dönmeyecek bir şey diyemedim. Hayırdır kalkan gidiyor. Pişt. Neyi beğenmediniz? Vallahi her yer uçuyor. Ha beyaz geldi, beyaz geldi. Bak buluttan geldi. Ha, maşallah beyaz buluttan geldi. Acemi işi yıktın acemi. Allah buluttan geldi o da kafayı öyle 1-2 1-2 atıyor. Gel. Gel. İyi o da sertleştiriyor. Hadi bakalım. Herkes yerini bilecek. Vallahi orası yok. Yere kadar ineceksin. Öyle bir dünya yok. Gel, gel, gel. Herkes yerini yurdunu bilecek. Gel, gel, gel. Gel. Gelin bakalım. Gel, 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 gel. Gel. Gelin elin de millet hayırlı gel. Gel, gel, gel. Akılları çıkıyor. Atmacadan hep darbeyi aldıkları için. Çok rüzgar var abi. Hop yavaş toplayamadı. Gel, gel, gel. Gel kızım gel. Gel, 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 gel. Gel. Şşt, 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 şşt. Gel. Samet hoş geldin. Allah abi şunları bir yemleyi vereyim. Oradan da aşağı inek. Çok rüzgar var. Biz uçacağız vallahi.
Gel. Hiç kuş çıkartmayalım bugün. Bu rüzgarda kalkan gider, kalkan gider ekelerden. Sezer aleykümselam. Allah ekelerden ne çıkaracak? Kalkan gider şimdi hiç. Kuş çıkartmayalım. Yavrular keza öyle. Yok dayı gelir mi Soner ya? Eyvallah. Vallahi içeriyle dışarı 15 derece oynuyor şerefsiz. Artık o kadar da. Gel gel gel. İçeriyle dışarı 15 derece oynuyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Var mı uçanınız kaçanınız? Yoksa sizleri içeri atıyor. Sezer nasılsın kardeş? Hoş geldin gel. Hangisi al erkek mi ha? Deniz abi bağlay yollayın mı uçanın yoksa? Bak bu iyi şamatalı, sesli soluklu, terasa da alışkın. Abi şu ayağı kesilen dayının kuşlarından. Maşallah var, iyi hareketli, bol taklalı olacak bu. Bu niye böyle yapıyor? Buraya takılmış mı yoksa? Abi şöyle. Orayı vurdukça lan diyorum. Ne oluyor, ne oluyor? Gel. Vallahi abi. Sulukların yarısı uçmuş. Oy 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 oy. Esintiye bak esintiye. Şöyle şuraya girersek işimizi düzeltiriz. Uğultuyu duyuyorsunuzdur abi. Söylemeye gerek yok. Yabaniler de aç, yapacak bir şey yok abi. Herkes rızkıyla gelir. Bugün cuma. Hadi gelin bakın size karnınızı doyurun. Gelin. Gel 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 gel. Rızkı veren hüdadır bakalım. Allah Allah. Vay canını yiyeyim. Muhabbete bak. Gel karnınızı doyurun. Ne kaldı? Bir ala kaldı. Abi şunları bir yemleyin. Arkadaşlar saat kaç? 4.30. Abi 5'te aşağıda canlı yayındayız. Sohbete devam edelim bakalım hadi.